Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar Roblox'un dışı bir oyun oynayacağız. Bugün Scary Teacher oynayacağız arkadaşlar. Scary Teacher oynayacağız. Türkçesi ve kızgın öğretmen, böyle bir tane öğretmen var. Onun böyle şeylerini yapmaya çalışıyoruz. Ve şimdi diyor bize mouse bir şey diyor işte. Evet. Bir şey diyor, o zaman yapalım, başlayalım. Bu birinci bölümü, öbürkü bölümleri de gelir arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
<sighs>
Şimdi arkadaşlar bakın, bu kızgın öğretmen.
Oh, what a pleasant day it is.
Evet, bir tane oradan gazete aldı. Şimdi oyunu bize öğretiyor arkadaşlar. Böyle gidiyor. Açmak için buna basın. Aman bu bizi görmesin, aman bizi yakalamaz. Evet, döndür. İlk bölüm diye büyük ihtimal bizi şey yapacağız. Bir fare kapanı aldık. <laughs> Evet, buraya koyuyorum. Bunu böyle kapatıyorum. Şimdi kaç diyor. Mrs. P gelmeden sen koş diyor. Evet, ne olacak bakalım.
Today is the day I make the front cover of the paper.
Evet.
I mean, who else could it be?
Paper kağıt eleyeceğim falan diyor. Hop.
Ah!
<laughs> My hand, my hand diyor.
My hand! My hand! Oh, it hurts so bad.
Ve parmağı acıyor ve biz kazanıyoruz.
<laughs>
Evet. Yay. Çok güzel. Evet. Ne olsun iyidir. Tamam, play now. Oynamaya devam edelim. Şimdi buraya geliyor. Evet, bu sefer ise farklı bir şeyler yapacağız. Farklı bir şeyler. Bakın böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi bu sefer ne diyor? Add salt in bir şey, yemeğine bir şeyler falan bir şey atıyorlar. Evet, atalım bakalım ne olacak.
I'm definitely the best chef in the world.
O yemeğini oraya koyuyor. Evet, şimdi biz bu çocuklara hep zorbalık yapıyormuş. Aa, şunu tuz koyacağız galiba üstüne. Evet, burası koyuyoruz. Buradan alacağız galiba ama benim bir sürü param gitti. Maymuncuk bile. Maymuncuk. Evet, Scary Teacher nerede? Şurada. Evet. Galiba onun içine tuz koyacağız. Şu tuzu koyacağız galiba, bilmiyorum. Tuzu aldım. Bu bölümler zaten baş bölüm değil. Evet. Run, koş diyor, Mrs. P gelmeden diyor. Galiba ama bazı şeyleri bir şey yaptırıyor. Evet. Galiba Scary Teacher bizi kovalıyor mu? Kovalarsa sanırım arkadaşlar biz burada kaçacağız. Böyle.
Yummy, yummy, yummy.
Evet.
Hop yedi.
It tastes so bad.
Ve midesi bulandı. Yay. Çocuklara zorbalık yapan kişiler böyle olur. <laughs> Böyle yaparız. Arkadaşlar. Evet. Şimdiki bölümümüz neymiş? Evet. Televizyonu kıracağız galiba. Evet. Televizyonu kıracağız. Evet. Mısistinin işte Kano Horror Show diyor. Ne dediğini anlamıyorum. Belki televizyon falan bir şeyler diyor. Evet. Bir şey izliyor televizyondan.
This will always be my favorite show.
Biri alkışlıyor. Evet. Evet, hangisini alalım diyor. Hapşurma mı? Aklıma bir şeyler gelmedi. Dans mı? Hangisini alalım? Dans mı hapşuruk mu? Bence arkadaşlar komik olsun, hapşursun. Tamam. Hemen deneyeceğiz ya. Evet, şimdi deneyelim.
Oh!
Kafasına düşürdük bunu. Aha. Hapşırıyor musun? Evet, yıldızları al.
Francis?
Tamam. Hadi, evet. Şuraya bas diyor. Bastım. Evet.
Not again.
Hala da hapşırıyor. Bize kopyalar veriyor. Evet, şimdi biz bu televizyonu kırmak için bir şey... Ne yapıyorsunuz? Sesli görüyor musunuz? Gördüm. Gördü. Kaçın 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 kaçın. Gördü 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 gördü. Aman aman geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Hop kaçtı. Nasıl?
I will punish you, you little rascals.
Ama o yumurta attı. Yumurta ne? Ne yumurta atıyor ha? Ne yumurta atıyor? Bak seni bak yine hapşırtırım. Hadi be biraz hızlı ol be Mrs. Aa burada bir şey var. Ne bu? Uçan bir şey var. Tıkla diyor. Bu ne? Reklam gelmesin ya. Kesin reklam gelecek. Tıklamayacak. Reklam gelecek. Tıklamayacak. Buna kanmazlar kardeş. Reklam gelecek. Ya reklam gelecek ya. Biliyoruz ya. Reklam geleceğini biliyoruz. Bu arada bir sürü şey var. Şuradan böyle şeylere gidiyor. Ya reklam gelir. Ben inanıyorum böyle şeylere. Bakalım şu odada ne varmış? Biraz gidelim bakalım. Girdim. Oo bak bunun aynısı var. Burada da var. Al aldım. Şimdi bunu bununla kır diyor. Aa üst kata çıkıyor. Aa bak gitti. Bence o reklam çıkacak. Tamam. Evet arkadaşlar yakında da Brookhaven gizem videosu gelecek. Bakın burada da varmış. Masisti demek bunu izleyeceksin ha. Al sana kırdım. Aa kırdım. Bu kadar kötü bir şey yapacağım beklemiyordum. Televizyondan gıcır gıcır sesler çıkıyor. Hop kapatalım burayı da. Çok güzel. Evet. Hadi bakalım şimdi ne olacak bakalım. Eyvah eyvah burada kaldım. Heh. Şu kapı gıcırtısı. Aynen. Evet bakalım ne olacak.
No! What happened to my TV?
Aa, televizyon
My favorite show was about to start.
üzüldü. <laughs> Evet, sonra yay, ve yine kazandık. Çok güzel. Oyunun başları zor oluyor ama arkadaşlar sonraki bölümlerde yakalanırız. Böyle şu anda kolay diye görmeyin. Evet, şimdi burada bir tane elbise şeyleri var. Girelim. Mrs. T'nin elbiselerini bir yere gidecek falan mı diyor. Parti var diyor. Evet. Oynayalım.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Galiba biz bunun elbisesini mahvedeceğiz. Elbisesini mahvetmek için ne yapabiliriz? Kesebiliriz, evet. Mesela şurada bak şey bulmuştuk. Makas falan var mı? Ay bak şurada bak makas var. Makas falan var mı? Şuna değsem acı bir şeyler olur. Aa, makas aldık, tamam. Şimdi bunun şeyi nerede?
I'm definitely the best chef in the world.
Elbisesi. Elbisesi nerede bunun bakalım. O galiba yemek yapıyor kendine. Yap sen misin? Kendine yemek yap. Onun bakalım nerede şey? Buna kanmayız. Evet. Mısır şeyi şurada şurada. Üst kata çıkalım. Hiç üst kata çıkmadık. Umarım beni görmez. Aa, şu oda galiba bakın. Bu oda ilk defa bu arada. Üst kata çıktık bu arada. Bu mu? Burada yok. Bu mu? Burada yıldız var. Aha burada buldum. Buldum burada aynısı. Evet, kaç diyor. Umarım görmez tam. Eyvah eyvah eyvah. Bu arada biz o sırada evi mi incelesek? Baksana yukarı çıktı. Evet inceleyelim. Bak burası kitchen. Mutfak galiba. Evet. Burası mutfakmış. Bakın. Burayı ezberleyelim. Burası kitchen. Buradan nereye gidiyor? Aa, buradan yukarıya çıkıyor. Mrs. D de buradan çıktı. Doğru ya. Mrs. D buradan çıktı. Burası nereye varılıyor? Oo, arka yer. Varılıyor burası da. O incelerken biz de şey yapalım. No, no, no diyor. Nasıl olur bu diyor. Yay. Arkadaşlar bir tane daha yapalım. Bu da son olsun. İkinci bölümü de yakında gelir, merak etmeyin. Evet, yapalım. Evet, öbürkü bölümümüz neymiş? Burada pin attach diye bir şey var. Evet. Sonraki bölümlerde de evin her yerini falan inceleriz. Evet.
I like tea so much.
Bunun sesi değişmiş. O kahvesini içti. Helal. Bu arada arkadaşlar bir şey anladım. Yeni gelen eşyalarla oyunun ilgisi var. Mesela bak aynı şeyler, aynı şeyler biliyorsun.
Buradaymış, göremedim yani. Mesela buraya kadar. Altında eşya yok arkadaşlar ama hiçbir anahtarlık bir durum yok. Burada şey var zaten. Aa, bakın arkadaşlar, bakın bu yeni bir eşya. Bununla alakası yoktur. Önceden burada yok. Evet, bakın play it to solve. Ha. Bunu buraya koyacağız diyor. Ve üstünü ört diyor. Bunu örteceğiz. Bakın. Bununla da şöyle örteceğiz. Bu o Mısısti. Mısısti gelmeden kaç. Öyle bir şeyler diyor. Evet, kaç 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 kaç. Hop hop hoppa, zıpla zıpla. Hadi bakalım. Otur bakayım sen Mısısti.
How did this newspaper get on the sofa? Oh, you rubbish prankster!
Aa, anladım. Dur, bir şey, biz onu belli ettik. İğneyi belli ettik. Şimdi düşünelim bir.
I like tea so much.
Bu arada arkadaşlar size bir şey demiştim ya. Mrs. gelmeden kaç diyordu ya. Ben onu uydurdum size arkadaşlar. Görevi yaptığımı zannettim. Bu yüzden öyle şeyler uydurdum. Aslında öyle bir şey yazmıyordu. Ben uydurdum kafamdan. Ben şimdi yalan olmasın. Evet, Mrs. ortalıkta yok. Evet. Onu oradaymış. Oradaymış. Mrs. Mrs. yapma. Nereye gidiyor bu Mrs.? TV odası.
This will always be my favorite show.
Mrs. cidden bunun için mi koştun? Cidden bunun için mi koştun Mrs. diye? Bunun için koşmuş ya. Ben de beni kovalıyor zannediyordum. Cecesini kaçırıyormuş ya. Böyle bir şey görmedim. Ha, üst kata çıktı. Sen üst kata çık. Ya orada üst katta çok güzel şeyler var. Burada bir şey var. Bir reklam çıkacağını biz biliyoruz ya. Evet. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bunu buraya koydum. Üstünü ört diyor. Bunu örteceğiz sanırım, evet. Bunu ne yapacağım ben şimdi? Böyle mi yapacağım? Evet. Şimdi ne yapacağım? Ya bilmiyorum ne yapacağım ben şimdi? Yanlış mı yaptım? Şuraya koyacak mıydım? Ay, aklımı kaçırıyorum. Aklımı kaçırıyorum. Ben sana bir şey yapabilir miyim? Hop. Ona pasta. Bay bay. İyi bak. İyi. İyi. <laughs> Nasıl verdi ya? Aa diye böyle bağırdı. Hoş yaptık sonunda.
Is there a secret witch inside?
<laughs> Yaptık sonunda. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.